7 Eylül Cumartesi akşamı itibarıyla Bitcoin 54.300 dolar civarında işlem görüyor. Tabii bu haftayı çok sert düşüşlerle tamamladık. Bitcoin ne kadar 7/24 hareket halinde olan, 7/24 işlem yapılabilen bir varlık olsa da son bir hatta belki de 1,5 senedir Amerikan piyasalarıyla korele bir biçimde hareket ediyor diyebiliriz. Bu haftada öyle oldu. Hatta bütün dünya varlıkları globalleşmeden, küreselleşmeden ötürü birbiriyle korele hareket ediyor diyebiliriz son bir yılda. Şimdi tabii şunu söyleyelim, Bitcoin'deki düşüş direkt olarak Amerikan piyasalarındaki düşüşlerle de doğru orantılı. Yine korelasyondan bahsedeceğiz. Amerikan piyasalarında tabii iş gücü piyasasındaki rakamlarla birlikte Fed'in 18 Eylül'de artık 25 baz puanlık indirim yapacağı neredeyse kesinleşmiş oldu ve 50 baz puanın dışarıya alınması, o seçeneğin artık ortadan kalkması, yani belli olmaz tabii ki ama çok büyük ihtimalle artık 25 baz puanlık bir indirim gelecek ve 50 baz puanın ortadan büyük ihtimalle kalkıyor olması bütün varlıklarda bir düşüş getirdi. Yani Bitcoin'de %10'a yakın, haftalık bazda söylüyorum, bir düşüş olsa da Amerikan piyasalarındaki düşüş de çok fazla. Amerikan piyasalarından bu hafta trilyonlarca dolar silindi, eridi. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Sadece S&P 500'den 2.2 trilyon dolar gitti son 4 işlem gününde. Neden son 4 işlem günü diyorum? Çünkü pazartesi zaten Amerika'da piyasalar iş günü, işçi günü nedeniyle kapalıydı. Ondan önce pazar, cumartesi zaten Ağustos ayı yok. Daha doğrusu Ağustos ayına geçiyoruz. Eylül ayındaki ilk bir hafta itibariyle Amerikan piyasalarında çok sert düşüşler yaşandı. S&P 500'e bakıyorsunuz, %4.3 düşmüş ki çok ciddi bir düşüş Amerikan piyasasının en büyük 500 şirketini barındıran endeks için %4.3, 4 gün salı, çarşamba, perşembe, cuma. Nasdaq %5.8, Dow Jones %3.8. Dolayısıyla altın ve gümüşte de düşüşlerin olduğunu düşündüğümüzde çok ciddi değer kaybına uğradığını dünyadaki birçok riskli varlığın söyleyebiliriz. Burada tabii şöyle de bir detay verelim. Amerikan piyasalarında bu hafta hiçbir gün bir öncekinden daha iyi olmadı. Yani salı günü bir önceki haftanın cuma gününden iyi değildi. Çarşamba salıdan, perşembe çarşambadan ve cuma da perşembeden iyi değildi. Hep daha kötüye gitti. Her günü kırmızı kapadı Amerikan piyasaları hem Nasdaq'ta hem S&P 500'de. Dolayısıyla gerçekten en kötü başlangıçlardan, ay başlangıçlarından birini yaşadı Amerikan piyasaları. Tabii ki trilyonlarca doların Amerikan piyasalarından silindiği bir yerde tabii ki Bitcoin'de de altında da düşüş olacaktır. Bunun çok normal olduğunu söyleyebiliriz. Düşüşler nereye kadar gider?
Nereden döner bunu bilmemiz gerçekten imkansız. Bu konuda yorum yapmayacağım. Çünkü yaz aylarında ben artık Bitcoin'de ve altcoin'lerde yükselişin beklediğimi söylemiştim. Açıkçası hiç yanına bile yaklaşamadı o tahminim. Dolayısıyla çok bu anlamda tahmin yapmamın en azından kısa vadede doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama ben yükselişlerin elbet geleceğini düşünüyorum. Ama özellikle Fed bir faiz indirimlerine başlasın. Ondan sonra bu belli ki artık faiz indirimlerinin belli bir seviyeye gelmesinden sonra biz bu yükselişleri göreceğiz. 25 baz puanla Eylül'de başlayacağız. Ekim'de zaten toplantı yok. Ekim'i de yani boş geçeceğiz. Dolayısıyla Ekim'de de çeşitli düşüşler gelebilir. Ama Ekim'den sonra Kasım muhtemelen bir 25 baz puan daha, Aralık derken artık yavaş yavaş parasal genişlemenin gelmesiyle birlikte herhalde yükselişlerde Amerikan piyasalarına olduğu gibi, hisse senetleri piyasalarından bahsediyorum tabii ki, ona olduğu gibi Bitcoin'e de, altına da, gümüşe de ve daha çok riskli varlıklara da yansıyacaktır bu yükselişler. Ama belli ki biz Ekim ayının ortasını şöyle bir geçmemiz gerekiyor bizim. Dolayısıyla burada beklemeye devam edeceğiz ama işin ben sonuna geldiğimizi artık düşünüyorum. Şunu da belirtelim ki Eylül ayı altın için, Amerikan piyasaları için ve Bitcoin için ortalamada en kötü ay olmuş hep. Her zaman bu böyle. En kötü ay Eylül. Dolayısıyla burada beklemekten başka çaremizin de olmadığını düşünüyorum. Ben açıkçası bir panik satışı, bir düşüş sebepli işte sinir bozukluğu, o da panik satışı. Yani bir panik satışı yapmayı ben düşünmüyorum. Bu kadar beklemişim. Bunun ardından ben 45'e de düşse, 40'a da düşse beklemeye devam edeceğim. Hatta 40'lara düşse Bitcoin alımlarına eklemelerde yaparım. Çünkü yani elimdeki nakit gücü kadar. Nakit çok önemli. Yani elinizde her zaman her senaryoya ilişkin bir nakit bulundurmak gerekiyor. Elimdeki artık azdır çoktur, o nakit gücü kadar bir ekleme de yaparım. Bitcoin artık 45 binin de altına düşerse bunu da söyleyelim. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.